Evet, tabii öncelikle Malatya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı'na, yönetimine çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten e, o davetlerden dolayı her geldiğimizde bizi en güzel şekilde ağırlıyorlar. Her geldiğimizde de bize şans getiriyor. İnşallah e, yarınki Alanya maçı öncesi de e, bir istişare toplantısı hem bir ziyaret toplantısı Malatya Gazeteciler Cemiyeti ile beraber. Çünkü e, basın bizim için önemli, kıymetli, e, Malatya'mız için önemli, Yeni Malatya sporumuz için önemli. O anlamda belki sık sık bir araya gelemiyoruz ama arada bir bir araya gelip hem istişare yapalım hem de basın mensupları arkadaşlarımızın e, fikirlerinde, düşüncelerinde, tespitlerinde de en azından yararlamak adına bugün e, bu ziyareti gerçekleştirdik. E, ben çok teşekkür ediyorum. E, tabii Alanya Spor maçı bizim için önemli bir maç. Yarın oynayacağımız Alanya Spor maçını e, iki haftadır e, takımımız iyi bir e, mücadele veriyor ve e, çok önemli iki takımda da iki puan alarak. Ama tabii inşallah yarın bunu galibiyetle e, alacağımız galibiyete de yolumuza devam etmek istiyoruz. Tabii zor bir süreçte geçiyoruz. İşin doğrusunu söylerseniz e, bu sene e, genel değerlendirmek gerekirse e, ilk yarının e, şu orada tam e, dört haftamız kaldı. Geriye dönüp bakarsak e, iyi bir e, sonuç alamadık. Ama tabii ki her zaman futbolda şu oluyor, düşüşler oluyor. E, olabilir bazen e, çıkışlar, bazen düşüşler olur. Bu sene düşüşe erken başladık. İlk yarıdan başladık. Ama inşallah e, bunun çıkışı olacağına inanıyorum. Bu da inşallah Alanya maçıyla beraber olur. Ve Alanya maçıyla beraber e, bir alacağımız galibiyette e, önümüzdeki maçlara da inşallah e, iyi sonuçlar alarak ilk yarıyı iyi bir yerde bitirmek istiyoruz. E, tabii ki e, Alanya maçı bizim için önemli ama e, herkesin bu anlamda destek vermesi lazım. Özellikle taraftarımız bizim için çok kıymetli, çok önemli. Stada gelmeleri çok önemli. Yarınki maçta da bu vesileyle bütün taraftarımızı, Malatya sporumuza, Yeni Malatya sporumuza gönül veren e, taraftarımıza, Malatya hemşehrilerimize herkesi stada bekliyoruz. Çünkü e, burada hep beraber bu e, burada birlikte çıkacağız. Tabii ki futbolcularımız sahanın içinde mücadele verecek. Biz yönetim olarak elimizden geleni yapacağız. Teknik heyet olarak herkes elinden geleni yapacak. Ama bu işin bir parçasında taraftardır. Taraftarın desteği çok önemlidir. Taraftarın oraya gelmesi, takımının desteklemesi ve o gücü vermesi çok kıymetlidir. Ben inanıyorum ki yarınki maça Taraftarlarımızın oraya inşallah yoğun bir ilgisi olacak ve onların desteğiyle de inşallah e, taraftarımızın ve stadımıza e, galip gelir, yolumuza e, devam ederiz. E, zaman zaman sıkıntılar olabilir futbol içerisinde ve bu sıkıntıları ki zaman zaman biz çok yaşadık. Bu krizleri, bu sıkıntıları, bu düşüşleri yaşadık. Ama en önemlisi inanmak e, ve e, taraftar olarak da futbolcular da teknik heyete hep beraber inanarak ve o birlik beraberliği sağlayarak ancak çıkabiliriz. Ben burada da e, Yeni Malatyaspor'umuz Allah'ın izniyle inşallah kalan ilk yarının dört maçında e, en iyi puanları toplayarak burada ikinci yarı inşallah e, iyi bir başlangıç yaparız. Çünkü bugüne kadar hep böyle ikinci yarı düşüşler oldu. İlk yarı hep iyi yerlerde bitirdik. İnşallah bu sefer de ikinci yarı iyi başlayıp iyi gideriz. Ben inanıyorum. Bazen e, tabii ki her e, işte bir hayır vardır. Mutlaka vardır bunda da bir hayır. Sıkıntılar geçiyoruz ve düşüşler oluyor. Biz bunu da hayıra yoruyoruz. Ama tabii bunu hayıra yorarken o demek değil ki hatalarımızı, eksiklerimizi görmeyeceğiz. O demek değil ki e, bu işlerden tedbirlerimizi almayacağız. O demek değil ki biz e, o e, yani yapmış olduğumuz hataları bir daha yapmamak için de bunları mutlaka tespitleri yapmamız lazım. Biz e, bu şekilde inanarak gidiyoruz ve her zaman da e, yapılan e, her düşüşte mutlaka ki suçu kendimizde ararız. Eksik nedir? Tespitlerimizi hep beraber yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber mutlaka bunun istişaresini, istişaresini yaparız. Ama bazen de her şeyi yaparsın ama bazen bu sıkıntılar olabilir. Bazen çok iyi kadro kurarsın, sonuç alamayabilirsin. Bazen kadro mühendisliğinde mutlaka ki hatalar, eksikler olabilir. Bazen futbolcuları alırsın, en iyi futbolcuyu alırsın, tutmayabilir, uyum sağlamayabilir. Tabii bunlar zaman zaman hepsi tecrübe oluyor. Her futbolcu farklı farklı yerlerde, farklı ülkelerden geliyorlar. Bazen uyum sağlamak kolay olmuyor. Ee, bazen de e, hakikaten iyi başladın mı, yani bir çıkış yaptın mı bazen öyle alıp gidiyor. Bir düşüş oldu mu o psikoloji olarak da orada çıkmak da zor oluyor. Ama orada işte en önemlisi o birliği, beraberliği, inancı kaybetmemek lazım. Onu kaybetmediğimiz sürece Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki biz Yeni Malatyaspor olarak, Malatya camiası olarak hep beraber birlikte de o sıkıntıları aşar. O sene de sıkıntılı geçecek ama şimdiye kadar belki sıkıntılı geçti ama inşallah bundan sonra bu sıkıntıların yerine daha inşallah ferahlık olur ve alacağımız sonuçlarla, galibiyetlerle iyi bir yere geçeceğimize ben inanıyorum. Dediğim gibi basınımız bizim için kıymetli, değerli.
Ee, onlar da tabii ki Süper Lig'de olan takımlarına destek oluyorlar her anlamda. Ee, zaman zaman da eleştirileri olacak. Bunlar da gayet normaldir, olması gerekiyor. Ve bu eleştirilerin de basınımızın Malatya'nın menfaati, Yeni Malatyaspor'un menfaatine yapılan eleştirileri her zaman biz olgunlukla karşıladık. Çünkü bazen belki bizim göremediğimizi onlar daha iyi tespit edip eleştirilerini yapabiliyorlar. Zaman zaman biz bu eleştirilerden mutlak ki ders çıkardıklarımız da var, olacak da, olmalı da. E, ama bazen de maalesef, yani bunu söylemek istemem ama çok aşırı bir şekilde eleştirilerin demeyelim de saldırılar oluyor. Bunlar doğru değil. Takım, bu takım bizim takımımız. O, o şehrin takımı. Hep beraber birlikte sahip çıkmamız lazım. Yönetimsel olarak belki bizim yaptığımız işleri beğenmeyebilirsiniz. Belki bizleri sevmiyor olabilirsiniz. Ama takım bizim. Sonuç olarak biz burada kalıcı değiliz. Geçiciyiz. Zaman zaman bize de hata yapabiliriz, yanlışlar yapabiliriz. Ama takımımızın menfaati için yere geldiği zaman ortak değerimiz, ortak paydamız dediğimiz Yeni Malatyaspor için bizim hepimizin orada birleşmemiz lazım. Gerek siyaset olarak, gerek sivil toplum örgütleri olarak, gerek taraftar olarak, gerek basın olarak hep beraber birlikte ancak böyle kenetlenirsek biz Allah'ın izniyle Malatya olarak daha güçlü oluruz. Çünkü Yeni Malatyaspor Malatya'nın marka değeridir ve bu marka değerini de her anlamda da bizim sahip çıkmamız lazım. Bugün bu şehire Süper Lig'deki takımlar geldiği zaman, işte bugün Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, diğer takımlarımızın buraya geldiği zaman ki bu şehire de ekonomi anlamda hem sosyal anlamda hem de reklam anlamda her anlamda inanıyorum ki bu şehre çok şey katıyor. Ve tabii bununla beraber e, Malatyaspor'umuzun hem bu şehri temsil ediyor, hem basınımızı, hem taraftarımızı, hem bizi hep beraber birlikte e, burada biz takımımıza sahip çıkarsak ben inanıyorum ki e, Yeni Malatyaspor'umuzu da Allah'ın izniyle biz inanıyoruz. Ben şunu açıkça söyleyeyim. Hiçbir zaman asla umudumuzu, ümidimizi kaybetmedik, etmeyiz. Bu sene dediğim gibi sıkıntılar geçiyor. Taraftarlarımız maçlarına tabii ki onlar bizim yanımızda olsunlar. Maçlarına gelsinler. Gelemeyenler de bize dua etsinler. Ve Allah'ın izniyle biz burada çıkacağımıza inanıyoruz. Tabii ki bu son zamanda ekonomi anlamda hele hele kurun bu şekil ciddi bir şekilde artıştan dolayı bizim giderlerimizin yüzde doksanı doksan beşi euro, euro ve dolardır. E, ve gelirlerimiz maalesef T L'dir. E, bu anlamda da ciddi bir şekilde tabii ki ekonomi anlamda sıkıntımız var mı? Ekonomi anlamda ciddi sıkıntımız sadece bizim değil, diğer kulüplerin. Ama şunu söyleyeyim. Yani bu şehirde şunu açık açık söyleyebilirim. Ee, evet, zaman zaman belki esenlik e, Ve diğer kurumlardan, farklı yerden reklam karşılığı aldığımız oldu. Ama geneline baktığın zaman şunu söyleyebilirim, bugüne kadar bizim yönetimimizden başkanlığın sürecinde Malatya tarihine bakarsanız belki de yardım almayan e, tek e, ki hem şehir olarak, takım olarak e, biziz. Bu konuda biz nasıl dönüyoruz e, onu da söyleyeyim. Tabii ki kendi gelirlerimizle dönmemiz e, maalesef imkansız. Bunu sadece biz değil, bütün e, Süper Lig kulüplerin gelirin yüzde doksan beşi bizim yayıncı kuruluşta. Yayıncı kuruluşa dönmemiz imkansız. İşte sponsorluklar bulmamız lazım. Bizim en büyük avantajımız burada genç oyuncuları bulup belki zaman zaman elli bin euroya alıp iki milyon, iki, iki milyon yüz elli bin euroya sattığımız oyuncular olduğu için biz biraz ayakta durabildik. O da olmazsa ciddi bir şekilde ayakta durmamız imkansızdı. Kendi çabalarımızla çok şükür ekonomi anlamda buralara kadar getirdik. Ama maalesef son zamandan bu kurun çıkışıyla beraber çok ciddi sıkıntılarımız var. Ama Allah'ın izniyle biz bunu da aşarız. E tabii bir de şey var, yani bunun yayıncı kuruluşla da ciddi bir şekilde iki senedir kendi e, kontratımızın altında en az yüzde yirmi, yüzde otuzda burada da indirim oldu. Şimdi bunlar bir tarafta bunlar olurken bir tarafta da e, kurun böyle yükselmesi tabii ki ekonomi anlamda sıkıntımız var. Ama bu sıkıntıyı da, bu ekonomi sıkıntısını da yine demin bahsettiğim gibi nasıl ki sportif anlamda e, hepimizin bir olması, ne diyoruz? Sportif anlamda taraftar lazım. Taraftarın gelmesi lazım. E, ya burada da orada iş adamlarımıza gerek herkese iş düşüyor. Her, yani Malatya Sporu için birisi oraya maça geliyorsa da çok büyük bir sorumluluk elinden geleni yapıyor. Dua eden de yapıyor. Ama herkes gücün nispetinde kimi sponsor olacak, kimi ekonomi anlamda herkesin bu takıma sahip çıkması lazım. Sahip çıkarsa güçlü oluruz. Bunun benzer örnekleri var mı şehirler? Çok şehir sayabilirim. Süper Lig'de olan şehirleri. Herkes bakabilir. Ki, ki, ki olmalı. Ben olmasın demiyorum. Kesinlikle bu şehirlerimizin bir şehir Süper Lig'de ise o şehir iş adamıyla, siyasetçisiyle herkesin sahip çıkması lazım. Hangi Anadolu şehirlerin hepsini bugün Kayseri'si, Sivas'ı, e, Antep'i, Erzurum'u, Bursa'sı, aklına gelen Ankara Gücüsü, bu camialara mutlaka şeylerin çıkması lazım. Ama şunu da söylüyoruz. Ya evet çıksın, ya birkaçtır. Sonuçta aynı şekilde aynı ligde e, mücadele ediyoruz, rekabet ediyoruz. Ama birileri desteği alıyor. E, sen alamayınca da ister istemez rakiplerin karşısında ekonomi anlamda ciddi sıkıntılar yaşıyorsun. Biz istiyoruz ki Malatya'mıza sahip çıksın. Malatya şehrimize sahipsin. Gerek siyasetçilerimiz, gerek iş adamlarımız, gerek, gerek sivil toplum örgütlerimizin hep beraber de bu ekonomi anlamda da bizim çıkmamız lazım. Ben inanıyorum ki yine hem sponsorluklar anlamında, her anlamda da inşallah ekonomi anlamında onu da E, beraber düzelteceğiz. Nasıl ki taraftar gelmelidir, taraftar geliyorsa birileri de e, sponsor olacak. İş adamlarımız, Malatyalı hemşehrilerimiz, biz onların Malatyalı oluşundan çok büyük gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Ama bu takım inanın ki Malatya'nın e, marka değeri ve Malatya ismi için çok kıymetli, çok önemli. Nasıl ki o iş adamlarımız, o markalarımız kıymetliyse burası da kıymetli. Malatya Spor'umuza da bu anlamda herkesin destek çıkması lazım. Tabii bu e, basınımızın buradaki e, mutlaka büyük iş düşüyor. E, Malatya basınımıza da ve bu konuda da onların da desteği biz e, ihtiyacımız var. Allah'ın izniyle, ama şunu söyleyeyim, niyetleri iyi. Ben Malatyaspor'a, taraftarına gelen iyi niyete takımın ligde kalmasını ve mücadelesini, Süper Lig'de kalmasını isteyen hem taraftar hem basınımızda olan e, Malatyaspor'un için mücadele eden hem iş adamlarımız hem sivil toplum örgütlerimizin inşallah niyetler halis, hep beraber birlikte de ekonomi anlamda da ancak böyle çözeriz. Yani yoksa buradaki sadece bu işi e, belediye tek başına destek versin ya da yönetim tek başına yapsın veya bir tane iş adamı tek başına olmaz. Hep beraber birlikte herkes e, taşın altına elini koyması lazım deyim yerindeyse. Ancak böyle bu işin çıkarız.